Merhaba arkadaşlar. Gülün Örgü YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum inşallah sizin. Size şöyle güzel bir kahverengimizden bir ipimiz var. Şöyle ipimiz. Şöyle 2,5 numara bir tığımız var. Şöyle göstereyim. Ve şöyle atıyorum şunu. Biraz zincir çektim. Hemen modelime başlayacağım inşallah. Şöyle modelime başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Modelime başlıyorum hanımlar. 3 tane zinciri trabzan olarak geri, 3 tane, 1 2 3 geri gidiyorum. Trabzan olarak bırakıyorum. Hemen 3 tane trabzan yaptım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya 3 tane daha trabzan. 3 zincirim var. Şöyle 2 3 4 5.'ye batıyorum. Trabzan yapacağım. 6.ya batıyorum. 5'e battıydım, olmadı hanımlar. Şöyle bak. 1 2 3 4 5 6. Şöyle 6.ya battım, bir trabzan. Aynı yuvaya 3 tane trabzan yapacağım. 3 zincir çekip tekrar 3 sıra trabzanım daha var. 1 2 3 zincir çekiyorum. 6 tane zincir atlıyorum. 3 6 zinciri atlayıp zincirimin içine giriyorum. Trabzan. 3 tane trabzan çalışacağım bura. Zincir çekip 3 tane de karşısına. Şöyle 3 tane trabzan bize yeter hanımlar. Model göstermeme yeter yani. 1 2 3 zincir çekiyorum. Şu birinciye değil ikinci yuvaya bir trabzan. Diğerine bir trabzan daha. Zincirle 3 tane oldu. 1 2 3 zincir çekiyorum. 3 tane aynı şu yuvamıza, 3 zincir çektiğimiz yuvamıza 1 2 3. Tekrar 3 zincirim var. Şöyle tığıma ipimi sarıyorum. Şuraya bir trabzan. 2 3. Tekrar 3 zincir çekiyorum. 3 tane şöyle zincirimin ortasına 3 tane trabzan yapıyorum. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Pardon. 3 tane zincirimi çektiğim trabzan yapıyorum. Şu trabzanımızın üstüne yani şöyle 1 2 3. Bak 3 trabzanım var. 3 zincir çekeceğim. 3 trabzanım daha var. 2 3. Modelimiz böyle oluyor hanımlar. Şöyle bir daha 2 3 zincir çekip hemen 3 zincir çekiyorum. Şu ikinci yuvaya bir trabzan. İkinci yuvaya 2 trabzan, yani zincirle 3. 3 tane zincirim var. 3 tane trabzanım var. 1 2 3. Şöyle 3 zincirim var. Hemen trabzan yapıyorum. Bak şuraya 1 2 3. Hemen 3 zincir çekip tekrar 3 tane trabzan. 2 3.
Modelim böyle oluyor. Şahane bir model. Şöyle taban kısmımızı trabzan yapabilirsiniz. Düzden trabzan yapabilirsiniz. 3 tane. Şöyle ikili trabzan olabilir. Taban kısmı kalın olduğunda daha güzel duracaktır yeleğinizde inşallah. Ben öyle düşünüyorum. Sizin fikrinizi bilmiyorum ama size de fikir vermek için şöyle. Bak ben biraz şöyle yaptım, hazırladım. Şahane bir yelek modeli hanımlar. Şuraya iki trabzan, yani ikili trabzan, ortaya boşluk bıraktım. İsterseniz siz hiç bırakmayabilirsiniz. Şahane bir yelek modelimiz. Tığımız tabii ki tığımız kalın, ipimiz kalın. Onun için böyle oldu. İsterseniz ince iple de yapabilirsiniz. Şahane bir yelek modeli olacağından eminim. Böyle güzel bir modelimiz. İsterseniz hemen bunun üzerinde de size gösterebilirim hanımlar. Şöyle bir iki zincir çekmişim. Bir daha çektiğimde pardon 3 zincir olacak. Devam ediyorum üstüne. 1 2 3. Hemen 3 zincirimi çekip şuraya devam ediyorum. 2 3. Şöyle 3 zincirimi çektiğim yuvaya 3 tane trabzan yapıyorum. Şu ortadaki yere 3 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3. Hemen bir diğerki trabzanıma geçiyorum. 1 2 3. Hemen 3 zincir çekip şu araya, şu ara kısma trabzan yapıyorum. 1 2 3. Tekrar 3 zincirim var. 3 zincirim şuraya trabzan hazırlıyorum. Şuraya trabzan yapıyorum. Bak şöyle 1 2 3. Tekrar 3 zincirim var. Şu yuvaya trabzan yapıyorum. 3 tane. 1 3. Zincir çektim. Şu 3 tane trabzanımızın üzerine 3 tane trabzan yapıyorum. 3. Hemen 3 zincir çekip 2 3. Şahane bir yelek modeli oldu hanımlar. Şöyle gösterebilirim. İki tarafı da aynı. Çok şahane. Şöyle. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.